Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir üç Multijet doksan beygir Fiat Doblo'yu inceleyeceğiz. Kullanım amacı genellerde e, iş yerlerinde, şirketlerde filo arabası olarak falan kullanılıyor. Şöyle bir anahtarı var. Sustalı bir anahtar. Evet arkadaşlar, şimdi içine geçelim ve içindeki yaşam alanına bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Doblo'nun içindeyiz. Arkadaşlar ben bir seksen boyundayım. Doblo'nun iç yaşam alanı gayet yeterli. Kadranlar analog. E, herhangi bir dijital hız göstergesi falan yok. Ortada ortalama yakıt tüketimi var. Anlık tüketim var. Ortalama hızınız var. Seyahat süreniz var. Hani gün falan gösteriyor. Onun ayrıyetinde ne kadar yakıtınız kaldığını, menzilinizi gösteriyor. Ve gidilen yolu gösteriyor arkadaşlar. Herhangi bir dediğim gibi bir hız göstergesi falan yok dijital olan. Hani ön iki cam otomatik. Ee, arka tarafına geçelim arkadaşlar arabanın. Evet arkadaşlar, ben e, dediğim gibi bir seksen boyundayım. Hani yeterli bir şekilde de bacak mesafesi var. Ben biraz daha koltukları geride kullanıyorum. Tavandan ise e, kafamın üstünde bir buçuk iki karış boyunda bir boyut var arkadaşlar. E, ve arka tarafında da bir aydınlatma lambamız var. Bu kadar arkadaşlar. Bagaj zaten oldukça geniş. Şimdi sizi kafama alayım ve sürüşümüze geçelim. Evet arkadaşlar, Doblo'nun içindeyiz. bir üç Multijet doksan beygir. Dizel Euro beş motorlu. Arabanın ağırlığı ne kadardı? Evet.
iki yüz bir üç yüz falan.
Yaklaşık bir buçuk ton ağırlığında bir araç. Motoruna göre gidişi ideal. Hani herhangi bir performans beklemeyin zaten. Performans bekliyorsanız, hani bundan biraz daha iyi olsun diyorsanız bir altı multijetleri falan tavsiye ediyoruz. <clears throat> Çünkü bir altılar biraz daha güçlü oluyor. yüz yirmi beygirlikler falan var. Onlar köpek gibi gidiyor. Arabanın ortalama yakıt tüketimi yedi nokta sekiz, yedi nokta altı. O aralarda dolaşıyor. Kullanan arkadaş biraz sıkıyor çünkü arabayı. Herhangi bir yük taşıma ile alakalı bir işiniz gücünüz varsa gayet ideal bir araba. Yani sizi üzmez, yarı yolda bırakmaz. Çünkü araba gayet geniş bir araba. Yeterli bir yaşam alanı sunuyor.
Arabanın gaz tepkileri biraz düşük. Mesela bunun emsalinde Kornet, Kedi falan var. Kornet ve Kedi'nin ilk gaz tepkimeleri bundan daha iyi. Hani fiyatını yanlış bilmiyorsam multijet motorların çoğunun ilk gaz tepkimeleri birinci vitesi hantal oluyor diye biliyorum. Virajda falan da hani öyle çok zorlamadığınız sürece aşırı bir savurması olmuyor. Hafif bir sağa sola yatıyor. O da yüksek bir araba olduğu için amortisörlerinden dolayı oluyor. Hani böyle arabaya bindiğinizde araba yüksekte durduğu için güzel bir his veriyor insana. Sürüş olarak rahat bir araba. Bu arabayı iş alanında kullandıkları için biraz da araba ondan dolayı belki motoru gitmiş olabilir. Hantallığı o yüzden de olabilir. Bilmiyorum çünkü daha önce multijet motorlu bir araba kullanmadım. Yol bilgisayarına bakalım. Ortalama hızı gösteriyor. Seyahat süresini gösteriyor. Gün, ay, yıl. Hani kalan menzilini falan gösteriyor. Yakıt olarak da hani arabayı sıkmadığınız sürece araba çok fazla aman aman bir yakıt yakmıyor. Ama arabayı sıktığınız zaman hani motor küçük, arabanın kasası büyük olduğu için yakıtı biraz fazla gelebiliyor. Evet, Mercedes abimiz duracak galiba. Selamımızı aldı herhalde Mehmet o.
Hı?
<laughs> Selamımızı aldı herhalde diyorum.
Güzel kulaklar çınarıyor.
Bugün trafik kalabalık. Pazar günü insanlar geziyor.
Hani böyle konforuna falan denk gelirsek, <clears throat> onlardan bahsedecek olursak, hani şehir içinde zaten ideal. Hani şehir içinde konforu kimse daha fazla aramaz. Hani koltuk olsun, tümseklere girişiniz çıkışınız olsun. Ama eğer uzun yola çıkıyorsanız bu araba sizi yorar. Belinizi biraz ağrıtabilir. Çünkü arabanın planlanmış, hani ne için yapıldığı belli, ne için satılacağı da belli. Bundan dolayı arabanın konforu kısıtlı. Çünkü bir Alman markası falan değil. Bir İtalyan arabası. E ne olduğu da belli. Beşe takalım ilerleyelim. Hani ben şöyle bir dikkat ettim. Araba iki bin devirden iki bin beş yüz devirden sonra daha canlı gidiyor. İlk devirler hantal gidiyor. Fabrika verilerinde sıfır yüzüne on beş saniye diyorlar. Azami hızına da yüz elli altı yüz elli beş falan diyorlar da. Mehmet arkadaşımız bunda bir yüz doksan devirdi galiba.
Fazlası var.
Dibini çıkartıyor Mehmet arkadaşımız.
Gidişi güzel kullanabilene.
Yani eğer hani dediğim gibi çok fazla performans beklemeyeceksiniz zaten bu arabadan. Ama size hani performansta böyle sizi çok fazla üzmez. Hani rampada olsun, şeyde olsun. Çünkü dizel araba olduğundan dolayı yani torku da yüksek. Ondan dolayı rampada falan gayet yeterli seçenekler sunuyor size. Böyle bu araba, aynen bu araba gitmiyor gibisinden bir his vermiyor size.
Neye kullanıldığı belli arabanın.
Güzel araba ya. Mehmet memnun bu arabadan.
Yapılan şey belli araçta zaten. Taşınan şey de belli.
Aynen öyle. İş için. Hani Mehmetgil'in zaten işi de böyle arabayla taştıkları şey de böyle çok ağır yüklü bir şeyler değil. Arabayı yoracak bir şey değil. Güzel bir şey. Burada sıfır yüzünü çekelim bir tane.
yirmi saniyede olabilir belki sıfır yüzü.
Fabrika verisi on beş saniye diyordu. Ben arkadaşlar şimdi şey yapamayacağım ama videoda videoya sayaç koyarım zaten. Başlayalım sıfır yüzü. dört bin devirden sonra zaten araba ilerlemiyor. dört bin devirde vites değiştirmek yeterli. Evet. Hani bu arabada şey var. Hızlandıkça araba aslında daha çok açılıyor. İlk kalkışlarda hantal. Mesela Mehmet'te kornet var. Kornet köpek gibi gidiyor değil mi Mehmet?
Kornet hiçbir araba tanımıyorsun. Bu tür araba da.
Ticariler için.
Tabii.
Kornet'le çoğu taksiyi şeyi falan Mehmet tokatlıyor zaten.
Onun da güzel hissiyat ya, o da aynı ama onun tek sıkıntısı yani koltuklar gene işte klasik.
Ticari olduğu için ya o da hani kullanım amaçları belli zaten bu tarz gruptaki arabaların. Ticari olduğu için çok fazla bir konforu yok koltuklarda.
Yoksa Ford'un da güzel yol asistanları falan var. Bunun pek yok ama bunun biraz avantajı var yol asistanlarında.
Aynen Ford'un, evet. Ford biraz daha kullanışlı ya. Işık yeşil yanıyor.
Lüks.
Mesela
Yani nasıl diyeyim, ticarinin lüksü.
buradaki virajda mesela viraj biraz tümsekli. Hani biz girdiğimiz zaman çoğu araba doksanda falan sekiyor buralarda.
Bir Lineacının sürüş tepkimesi.
Evet, virajına bakamadık arabanın.
Evet. Tabii buna ehliyet veren firmayı da lazım.
Adama baksana, hiç kendini bozmuyor. Ne sinyal var, ne bir şey var.
Önüne geçeceğim, frene basacağım. Yaptığın aynısı.
Mehmet biraz agresif kullanır arkadaşlar arabayı. Yok bak şimdi de basıyor ya, inadına basıyor bak şimdi.
Çek dörde. Bas. Kökle. Şimdi bas frenini yavaş.
Orta şerite ilerleyecektik zaten. Arkadaş ne önüne geçirdi ne arkasına geçirdi sağ olsun. Bir viraj testi yapalım dedik, onu da yaptırmadı. Evet, yollarda yine arkadaşlar geziyorlar. Allah kuryelerin yardımcısı olsun ya. Havalar soğuk. Mehmet ayrıyeten motor hastası. Motor falan sürüyor arkadaşımız. Kendisinin de motorları falan var.
Yakıt onların videosu gelir zaten.
He Mehmet de onu ben süremem, onu Mehmet'in kafasına takarız artık kafa bandını. Benim alanım sadece araba. Pazartesi Mehmetgil Megane alıyorlar. Megane dört değil mi?
Aynen.
Megane dört.
Audi'de güzel bir benzin yakıtı koymuş büyük ihtimal. Ne koyduysa artık.
Audi duman atıyor ya. Niye öyleyse bilmiyorum. Hani öyle eski model Audi de değil. iki bin on altı falan. Ama duman atıyor araba. İnşallah Megane'da da önümüzdeki zamanlarda. Parçaları da göstereyim. Plastik. Ha dediğim gibi çok fazla bir konfor beklemeyeceksiniz. Hani arabanın her tarafı sert.
Ya yapan şeyi e, nasıl desem, kişilerin fiyatını tek istediğim şey bu göğüsteki şu radyo bölümündekine bir A U X ve bir Bluetooth daha olsa daha biraz daha lüksleştirebilirler.
E, U S B bile ne olsa U S B bile bence burada bir iş görür.
Yok.
Hani en azından üçünden birisi olsaydı bence yani al, alan adam bir tatmin ederdi.
Tabii.
Ha çünkü insan gidiyor hani radyolarda müzikler falan eğlenceli bir müzik yok. Hani ne bileyim haşır haşır sesler geliyor.
Tabii. Ondan sonra ekstrası bir ön sis far takılabilirdi bu araca. Sis yerleri olup ama takılmaması bir mantıksız.
Aynen. Yani dolu paketlerinde sis farı var ama ama Hani ne bileyim.
Ticari sonuçta buna bir sis farı gerekli.
Yani sis farı olsa iyi olurdu, aynen öyle. Hani bilmiyorum, bence sis farı her arabaya ortak konulmalı ya. Ben bu yönde düşünüyorum.
Yoksa diğer amaçla yan aylarımızı kontrol etmemiz otomatik tuşlarımız da var.
Aynen. Aynen bak, boş paket olmasına rağmen yan aylar otomatik. Zaten ön iki cam otomatik oluyor. Arka camlar kelebekli geliyor. En azından Renault'un aşamadığı bir şeyi açmışlar.
Tabii.
Aynalar otomatik. E, Renault'un taksisine binin isterseniz. Aynalar manuel. Arka camlar manuel. Zaten dünkü attığım sembol videosunda da görürsünüz. on bir Mart'ta çektiğim. Hani onun incelemesini çekmedik. Onda sadece <clears throat> bir konuşma falan yaptık. Hani bak güzel oldu mesela.
iki bin on iki sembolü çekelim.
Aynen iki bin on iki sembol de var elimizde. Mehmet'te araba çok. Arabadan çok başka bir şey yok Mehmet'te. Su patlamış galiba. Su mu? Logarı mı temizliyorlar? Bir şey yapıyorlar.
Tamam. Bir Tofaşçı ekip.
Elemanlar geziyorlar. Bir tofaş çekip. Ha bir de Doblo'nun çok güzel bir huyu var. Yolda gelen bütün tofaşçılar tokatlıyor Mehmet.
<laughs> Evet.
İlk başta biraz hantal kalkıyoruz biz. İkinci vitese taktıktan sonra tofaşçılar pişman oluyor zaten geri.
Anne yaklaştılar, üzülüyorlar.
Şöyle.
Bir de bunu yapmamamız gereken bir şey var. Viraja hızlı girmemek ne olursa olsun.
Evet. Bakın mesela evet dün akşam biz bir olay yaşadık.
Dün akşamki yaşadığımız gibi.
Virajda gidiyorduk. Bak hızım yetmiş. Buranın virajı takıntılı bir viraj. Ha öyle aşırı aman aman bir yatma olmuyor. Yani ticari araba olduğu için ticari arabaya göre bence gayet iyi aslında. Hani yerden yükseklik de bayağı bir var değil mi?
Var, güzel.
Bayağı bir var yerden yüksekliği.
Yüksekliği güzel. Kediden yüksek biniş yeri.
Ya aynen, kediden yüksek. Kedi biraz daha alçak ya.
Tabii. Konnet, Konnet bundan bir tık falan düşük olabilir.
Ama bizim arkadaşlar da motorla gidiyorlar.
Önde biz arkadaşımız.
<laughs> Eğlenceli adamlar ya. <laughs> Baba önümüzü kesiyor.
Ulan.
Ağzına tüküreyim. Evet. Bak Fiornacı'nın yaptığını görüyor musun? İleride durması gerekiyordu. Nerede duruyor adam? Kornetçi şu an gıcıklığına geçmiyor he. Kesin.
Arkadaş ne ara kilitlediniz?
Volvo da, Volvo da güzelmiş. Evet şöyle yavaştan artık ileride duracağız. Videoyu sonlandıralım. Mehmetciğim var mı bir şey eklemek istediğin? Hani bu araba hakkında benim unuttuğum, söylemediğim.
Ya aracımız güzel ama ön camla bir,
Veyahut da alacak arkadaşlara tavsiye veyahut da fiyat firması. Hani ne yapmalı senin görüşünce?
benim görüşümce şöyle bir durum var. Bir aracın bir ön camına bir rezidans eklenebilirdi.
Evet.
Arka camlar kelebek değil de normal bir şekilde açılabilirdi. Bu olabilir.
Aynen, mesela bunun emsalinde ne var? Kedi var diyorduk.
Tabii.
Hani kalite standartları aynı değil ama hani bir bence aynen.
Abi Volkswagen değil ama
Yani rahatlığı Volkswagen olmayabilir ama bence bir arka cama da bir otomatik koysalarmış veyahut da cam tam açılsaymış bence daha güzel olurmuş.
açılabilirdi. Tabii o daha şık yapabilirdi.
Çünkü kelebek cam insan daraltıyor bence biraz.
Ekstra yapılması gereken işte bir radyonun sıkıntısı, bir A U X, bir U S B, bir Bluetooth bağlanma cihazı eklenebilir araca.
Evet.
Bu olabilir.
Yakıttan herhangi bir sıkıntın yok zaten.
Yok, onların da hiç umursamayız pek de. Bir de ekstra jant. Yani jantlar kapak değil de bir çelik jant olabilirdi bu araçta. Mesela bu araç iki bin on iki diye biliyorum. Bizim iki bin on iki model emsalinde bir Connect'imiz var. Yani orta pakette bir aracımızın jantları çelik jant. Bu aracın mesela bu da on iki model orta paket bir araç. Ama bu araçta bir çelik jant mevcut değil.
Şu arkadaş geçiyor. Aynen öyle. Ya çelik janta pek ona bir şey demiyorum hani, çünkü Fiat İtalyan markalı ama aynen bir tık daha hoş duruyor ya dış görünüş olarak.
Dış görünüş biraz daha hani ya bir, birkaç bir şeyler daha yapılabilirdi bu araca. Ha, ekstra bir hoparlör, hani ses tatmin edici bir sesi çok yok.
Dış görünüşü cidden güzel. Park sensörü bunda orijinal mi Mehmet, yoksa sonradan mı takım orijinal?
Orijinal, orijinal. Orijinal.
En azından park sensörü var işte.
Tabii hani Connect
Mesela Renault'un baş paketini alıyorsunuz, harbiden boş geliyor yani. Bismillah paket diyorlar ya, o misal.
o. Mesela bizim o iki bin on iki Connect'in aynısında da orijinalinde gene çıkma park sensörü mevcut.
Evet arkadaşlar. Ford Connect güzel araba ya. İnşallah onun da yakında videosunu çekeceğiz. Şu an onun bakımları falan yapılıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Mehmet arkadaşımıza teşekkür ederiz bize bu imkanı sağladığı için. Sizler de kanala like atıp abone olmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.